Herkese merhaba arkadaşlar, benim gördüğünüz gibi arkadaşlar Mavi'yle birlikte güzel bir şekilde merkez çember atıyoruz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde atıyoruz. Yani hoş geldiniz, sıkıntı yok. Hepsini halledeceğiz. Kardeşim gelenler çok var bu arada. Sol taraf atlama sakın. Sol taraf atlama. Oraya geç kaldım. Tam içeri gir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mavi çok kötü bir oyuncu olduğu için bizi çok geç atlattı. Benim inanılmaz seviyem. O adam bana koşuyor lan zaten.
Kanka şunu vursana ya.
Bir saniye. Sen gel tekrardan gel.
Kanka ben 4 nak verdim yerde biliyor musun?
Çok iyi.
Emin misin?
Oğlum killer kimin lan öyle?
Benim.
Üstü pusuyor bak bak bak.
Sana mı ineyim, mi alayım?
Fark etmez, bana gel bana.
Adam iniyor tepeye şu an. Gördüm ama inmeyeceğim onun yanına. Aha inemedi Sasuke.
Kimin yanına lan? Bilemedim ya, emin miyiz?
İndi indi inemedi inemedi. Düştü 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 yere düştü.
Tamam. Hangisine bakacağım bir dur. İnmiş lan adam işte, dur. Ne kadar kötü info verebilirsin ya.
Aşağı düştü salak.
Çok iyi. Nerede?
Burada bastı.
Geliyorum.
Benim 4.
Tamam.
Senin
Ben de 8 oldu.
7 mi oldu?
İşte bu adamı havada vuruyorum, yemin ederim. Adam quit attı ya, sıkıntı yok ya. Ölümsüz lan bu galiba. Lan öl artık öl. Ya botta bir sıkıntı var ya bende bir sıkıntı var ya, adam ölmüyor bildiğin. Burada da bir tane bot var. Şu 4x çok kötü ya. Beni kullanamıyorum.
Evet kankam ben de sana katılıyorum bu konu hakkında. Şöyle bir konu var. Ne düşünüyorsun konu hakkında?
Ne? Loot'um var ya efsane efsane. Sadece bir tane kas güç lazım bana.
He bende var kanka. Ver.
Bir de 3x lazım. Bir de 4 olursa çok iyi.
Aa buggy buldum kanka.
Gel artık hadi. Aha adam var. Şeyde atladığımız yerde. Sağlam sağlam.
Bunu vur bunu vur bunu vur.
Kim lan, bekle geliyorum sana. İçeride içeride adam. Tam bunu vurayım, adam içeride bak. M7'si falan var. Ben tek oynayayım bir vuramazsam sen gel. Ama adam iyi oyuncu olduğu belli.
Arka içeride arkada.
Sen diğer taraftan ses yapsana. Diğer merdivenden çıkıyormuş gibi yap. Şu içerideki merdiven. İçeride bir yerde pusuyor bu. Atladın. Oğlum sürünüyor buralarda bir yerde, bitti mi? Şu tarafta da olabilir, bekle.
Git git, sal beni sal beni sal beni sal beni git. Git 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 git.
Dedim altta diye. Nerede?
Bekliyor bekle. Oynama sakın. Sakın oynama. Oyla sadece onun gitmemesini sağla ama.
Bana geliyor. Kaçtım yukarıya.
Tam kaç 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 oyla biraz geliyorum. Geliyorum. Vurmaya çalışma sakın. Ölme yeter, geliyorum. Adam çok pusucu. Çok böyle abartı.
Aha bindi kaçıyor adam.
Tamam. Dedim kaçmamaya çalışmasın.
Arkadaşı geldi. Sasuke bunun arkadaşı geldi. Buggy ile.
Kaç kişiler?
İki galiba. Biri yine adam altında bir buggy sesi geldi.
Nereden geldiler lan?
Buggy'ye bindi biri. Eminim %100. Ha buggy hareket etmedi ki, sadece sesi geldi.
Nerede bu?
Alt katta diyor, aynı yerde. Bak duydum.
Tamam.
Oynayayım mı önden?
Bekle.
Sağda pusuyor hemen.
Bekle, oynama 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 oynama. Pozisyon çok iyi adam. Dur.
Oyna dedim de oyna. Oyna.
Gel yumrukla bunu, yumrukla. Lan aşağı.
Nasıl taktik ama?
Çok iyisin.
Teşekkür ederim Sasuke.
Helal olsun böyle bir şey ya.
Ben buggy'yi anlamadım ama buggy sesi.
Buggy buggy şu yakın ya, bak şurada buggy ya. Benim buggy.
Aa bu anne buna bindim.
Ona binmiş.
Gel hadi gel gidelim gel.
Neyini anlamayabilirsin. Mavi adamlardan uzak bir yere git, enerji basacağım ben. Sonra bana salacağım.
Tabii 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 tabii.
Sana buggy'ne bin ya bence.
Arkadaşlar şuraya bir like, abone olun, bir de like atmayı unutmayın.
Aynen bu arada arkadaşlar. Bir like atın. Ay mavi gördün. Atladı adam.
Görmedim. Aha uçtuk vurduk.
Aa öldü bunlar büyük ihtimal. Vurduk sizi. Aa aman.
Salak ya.
Bayıldı. Mavi sen
Tekmiş oğlum adam.
ne işiyorsun?
Ben şu otun içinden sıktım direkt.
Tam otun işi alakası yok.
Yemin ederim.
Adam dedim ya bayıldı diye. Evet baygındı.
Yemin et.
Allah Kur'an çarpsın baygındı.
Allah belamı versin. Adam.
İkiler ikiler vur vur vur.
Bir daha var, bir daha var. Ay kalabalık.
Geri yap. Geri geri yap, tamam tamam tamam.
Pustum ben. Duvardayım.
Ben de pusum. Mavi ben yerim bir tık.
Benim de bir kötü. Sasuke buna kalabalık vurmayı oynuyorum.
Vur vur.
%100 öldüm.
Ölmezsin ölmezsin, rahat ol. Yat orada bir yere.
Ya burada atıyor. Yerde yatıyor mal herif ya. Soluna baksana.
Gördüm gördüm bekle. Niye oynamıyorlar?
Çünkü böyle bunlar abicim. 4 kişi olsa oynamaz yani. Helal lan.
Oğlum mavime dokunmayacaksınız lan.
Helal lan. Lene.
Mavime dokunma.
Of be erkek erkek.
Rahat olun. Rahat olun.
Ben kafa karıştırmak için öldüm zaten kanka.
Hı, tabii canım.
Ben orada kötü kaldım ya. Sağlı sollu pustular bana.
Oğlum işte akıl oyunu bu. Akıl oyunu nasıl oynadım gördün mü?
Ama ben çıkamadım kanka geri. Ama Allah var iyi vurdun yani.
İyi oynadım değil mi?
Evet evet.
Beyin oyunları bunları. Beyin beyin. Sende olmayan hani var ya.
Bak zoruma gitti kanka.
Kankacığım şuradan bir tanesi satıp şöyle kaçabilir. Nereye? Yani her türlü kaçarsın.
Hani sisim olsa yani onu ben düşünüyorum da hani olmadığı için yapamıyoruz bir şey.
Orada bir yer oynaman lazımdı.
Senin var mıydı sisin?
Vardı deseydim bir şeyler.
Keşke de bana atsaydın, düşünüp beynim bassaydı atardım.
Sen deseydin at diye peki. Öyle bir şey var. Tamam hadi ağlama, ben win alacağım, sus. Gördün mü yatıyor tepede.
Ne yapıyor lan bu?
Baygın da o.
Yemin et.
Ya yemin etmiyorum da baygın yani. Öyle gözüküyor.
Fight olan kim? Bence baygın değil oğlum, yatıyor adam üstüne.
Hayır, önümde bir sürü adam var. Sen ses kasamıyorsun şu an büyük ihtimal. Bir sürü sıkan var. Bunlar gelecek şimdi bana. Fena çatışıyorlar. Aa bak gördün mü?
Helal. Buggy'yle bir gezsin orada istersen.
Biliyorum biliyorum ne yapacağım biliyorum, bekle. Sen bilmiş gibi konuşma da. Bunlar Sasuke taktiği derler. Sasuke flanki. Tek oyuncu olunca nasıl flank atılır adlı çalışma bu. Gördün mü mesela? Orada baygınlar. Şu drop'u alacağım inşallah burada kimse yoktur. M gücümü da alacağım. Groza'ymış. Groza da olur. İşte P'yi alacağım sonra spreyleyeceğim.
Evet haklısın.
Nereye kaç lan bunlar? Adamlar kaç kişi lan öyle?
Gördüm.
Ne?
Gördüm dedim de.
Ha görmedim. Oğlum bak şimdi ben birim. Her türlü iki takım var değil mi burada?
Tabii ki.
Nerede bunlar? Nerede? Diğerleri nerede? Bunlar en az iki, o garanti 3 de olabilir bunlar. 4 de olabilir. Oo, çok fazla bunlar ya.
Ay.
Düşünsene açıktan koşarak oynuyorlar bana. Ananı avradını.
Ne yapıyorsun oğlum?
Lan nerede yatmış bu?
Görmedin bunu.
Görmedim ki.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Oğlum sıktı ya DP ile sana.
Lan ne bileyim ben diğer adam sanıyordum. Dörtmüş bunlar.
Ay.
Aa birisi burada pusuyormuş mavi benim yanımda. Hangisi o?
Oha.
Vallahi birisi pusuyormuş benim yanımda.
Oha be abiciğim.
Ya oha ya.
Ben bunu win olarak sayıyorum ama ya.
Pusmayın abicim ya. Yeter ya.
Ya dörtsünüz, dalmıyorsunuz. Onu geçtim bir de yere yatmış DP ile ya. Harbiden bu bir işsizlik ya. Yok böyle bir şey kardeşim ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 18 kilim var. Mavinin 5 kili var. Çok güzel bir maç geçtiğini düşünüyorum. Yani her gün her gün her maçlarda win alıyoruz. Ben bunu win olarak sayıyorum kardeşim. Güzel değildi. Çok teşekkür ederim dediği için. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay. Güzel değil.
Bay bay.
Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Minimum, minimum слов, minimum, minimum stress.